Evet, merhaba arkadaşlar. Sirkeli'deyiz. Sirkeli'deyiz arkadaşlar. Fehmi amcamın yerindeyiz. Sağ olasın Hakan'ım, hoş geldin. Aleykümselam Fahri. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Fehmi amca burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Fehmi amca. Arkadaşlar Fehmi amcadan çok güzel uçan oynayan hazır kuşlarından, damızlıklarından sağ olsun bizi tercih etti. Fehmi amcadan kuş çıkartacağız. Bir gök erkeğimiz var, onu da uçurduk arkadaşlar. Videosunu kalkışında ben belgeledim arkadaşlar. İnşallah sizleri iyi kuşlarla buluşturacağız. Buyur Fehmi amca, geç içeriye canım. Şöyle örteyim burayı, inşallah çekmemizde de bir sorun olmaz.
Olmadı olmaz.
Gel Fehmi amca sen. Fehmi amca sana zahmet. Buradan şimdi arkadaşlarımızın uçuracağı şekil kuşları bir göster Fehmi amca. Okan'ım hoş geldin.
Bak şu gök dişimiz. Gök dişimiz sekiz dokuz aylık yavru.
Dur. Dur abi.
Daha henüz kanatlarını değiştirmedi. Bir yerden üç peke düşmüş.
Evet.
Diğer taraftan da iki peke düşmüş. Yalnız bu dişi yirmi yirmi beş otuz metre civarında mermi gibi süratli. Çok süratli bu hayvan.
Bu.
Tabii tabii tabii. Ha, tabii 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 hazır.
Bu kuş hazır bir kuş.
Hazır. Bu da onun ablası. Fakat bu havayı başlarken kanatlarını aldım. Yeni tamamladı.
Evet.
Uçmadı. Fakat uçmadı en şey etmez yani.
Alan arkadaşımız tekrar antrenman verecek.
Allah onu uçuracak.
Kanadını dizmiş.
Evet, o kanatların dizisi hazır.
Evet. Arkadaşlar.
Şu gökmelek derken kanatlarını tamamlamak üzere teke düştü, hazır.
Evet.
Kanatları geldiğinde ki o zamana kadar zaten hem yerine alışır.
Bu ne Fehmi amca?
Şunlar yani yaklaşık ortalaması yirmi metre civarında ama şeyleri iyi. Dirayetleri iyi. iki, iki buçuk, üç saat havada kalan. Hareketleri güzel. yirmi üç yirmi beş tane rahat rahat çıkaran.
Ey maşallah. yirmi üç yirmi beş tane çıkartıyor. Dirayetli kuşlar. Havada kalabilen kuşlar diyor arkadaşlar. Bakın bunlar Fehmi amca hep hazırları gösteriyor şu an bize.
Şu, şu onun, şu onun kardeşi, yuva kardeşi. Bu süratli. Bu otuz otuz beş metre rahat buluyor. Bak birer tane kaldı başlarda.
Tek şaha düşmüş, evet.
Evet. Ve bunun yani o hedefe girdiğiyle çıktığını ancak zor görürsün. Öyle süratle başı yedi sekiz takla on takla.
Maşallah.
Çok süratli, evet.
Bu da gökbenekli perçemli akkuyruk.
Gökbenekli perçemli. Evet, daha deminki yuva kardeş zaten.
Şu benekli erken değil mi?
Evet, ikisi, evet, ikisi yuva kardeş.
Ben öyle kopyası zaten.
Şu da hazır. Kanatlarını bekliyoruz. Başları kaldı sadece. Bu da üç saat, üç buçuk saat havada kalıyor.
Ee, evet arkadaşlar bir kirli bir ala üç üç buçuk saat kalıyor havada diyor bakın.
Hareketleri güzel, gezmesi çok güzel. Kirli ala. Rahat kalıyor.
Bunun eşi var mı abi? Bacısı, kardeşi.
Var, var, var. Var kardeşi ama öpöz kardeşi var.
Heh.
Onun bir yuva ufağı. Bu da kanatları artık bitti. Üç teke düştü.
Evet bu üçe düşmüş. İkiye düşmüş hatta.
Hatta evet. Bu taraftan da aynı aşağı yukarı baksana ikişer ülke düştü.
Evet oradan da ikiye düşmüş.
Bu da havayı başta yalnız. Bu yere daha bindirmedi. Yalnız havada sekiz on taklayla havayı başta.
Ama kardeşi.
Öpöz kardeşi.
Tamam abi.
Aynen anne bu da. Şu terasta uçtu. Terasta yeni hedefe saldırmaya başladı. Hareketleri güzel.
Evet.
yirmi metre, yirmi beş metre arasında.
Evet arkadaşlar bu boz erkeği evde terasında uçurmuş.
Evet, terasta uçuyor. Terasta da alışkın, isteyen terasta uçurabilir.
Tamam teras kuşu isteyen de var doğru.
Şu o gökbeneklilerin kardeşi. Evet, onların bir yuva büyüğü bu.
Perçemli olanları.
Bu hazır. Bu da hazır. Bu da hedefe, şu anda hedefte yani. Uçursam hedefte olur. Hareketleri de güzel.
Bu da dişi değil mi abi?
Dişi, evet.
Üç elifliymiş bu da maşallah. Paçalara maçalara bak. Bu nedir abi?
Bu bozkirli. Bu bizim dumanlılarla bozlardan çıkma. Bu havada çok bol taklaydı. Kanatlarını aldık. Kanatları geldi. Belki uçmada sıkıntı yaşayabilir ama uçarsa da muhteşem bir kuş.
İt, itmanlayacaklar.
Yani yavrulanmaya da bu aşırı, evet aşırı bol taklar onlar.
İtmanlayacaklar. Ama fizikleri çok güzel abi. La. Hep küçücük küçücükler ha. Allah tam bir oyun kuşu fiziği. Küçücük küçücük hayvanlara.
Evet.
Bu ne abi?
Şu benim beyazımla bozlarımdan çıkma. Bir tarafı sarılara girer. Bizim polis Mustafa'nın sarılara girer bir tarafı.
Ha, polis Mustafa abinin sarılara girdi.
Güzel. He, o bana bir dişi vermişti bir zamanlar.
He.
Onlardan çıkan kuş da benim kendi beyazlarıma, bozlarıma karıştı. Onların üçünün karışımı bunlar.
Hmm.
Şu anda bu yere gerekeni çevirir vaziyette. Havada bir iki bir iki üç vaziyette. El kulağında yani uçurabilecek. Uçtuğunda hemen çabuk sökeceklerden biri de bu.
Şekeri hem abi bu erkek.
Evet. Erkek.
Evet.
Bu erkek de gene benim bozlarımla biraderim bozdumanlı takallarından çıkma. Bu da uçtu. Daha yeni hedefe bindirdi. yedi sekiz taklayla on beş yirmi metre daha taklarsız yer açmaya başladı.
Hı.
Fakat havada güzel kalır. Buna burada
Boz dumanlı takkeli hem abi.
evet, takkeli bozmalı erkek.
Bu da onun aynı kan kuşlardan. Baş kanatları kaldı sadece. Taklayı çevirdi sadece bu. O kadar.
Bu da taklayı çevirdi. Aynı kan.
Evet.
Tamam, bunları bir takım koyarız. Bunun perçemi de var ama abi takke perçem bu.
Evet, evet, takla da çevirdi.
Erkeğe takkeli, dişisi takke perçem.
Bu biraz önce video çektiğim kuş.
Heh, az önceki videosunu aldığım kuş bu mu erkek?
Evet. Bu evet, bu erkek o. Fakat da bu erkek yine havayı başta başladıydı. Yere yeni bindirdi. Kanatları bitmişti. Kanatları tamamladı. Antrenman görmesi lazım. Çok aşırı kızgın yalnız.
Evet gördüm ben videosunu aldım, paylaşacağım arkadaşlarla.
Bunu evet. Aşırı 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 kızgın.
Ben izledim arkadaşlar bunu. Bir oyununu da aldım, atacağım size. Videonun başına ekleyeceğim inşallah arkadaşlar.
Bu hiç uçmadı ama yalnız kuş güzeli bu. Elimdeki en iyi kuşlardan çıkma. Bunu alan arkadaş mutlaka uçursun. Mesafeli kuşlardan, cilveli kuşlardan.
He. Çikolata takkeli.
Evet. Onlar başlarken küçük küçük dokunur, hemen kapatırlar.
Dişi mi abi o?
Ama takla çok. Fişek güzel, seri, süratli.
Evet. Onun öbür kümeste aynı renk bir de akkuyruk erkeği var herhalde. Onu da gördüm ben yan kümeste.
Hangileri?
Bu yanar döner takkeli. Onu, heh.
Var, evet, evet, evet.
Onu, tamam onu da ver bize, takım yapak onu abi.
Aynen doğru, aynen. Olur. Şu da kümes söküyor.
Bu ne abi?
Kendi beyazlarından bu.
Hı.
Bunu alan arkadaş yavru alacak abi, uçurmayacak bunu.
Beyazı.
Evet, bunu alan arkadaş, bu bakma, attığını takla atar ama o attığına bakmasın. Kümes söküyor.
Kümes söküyor.
Evet.
Anladım.
Bu yeni geldi. Bunu hiçbir şey söylemeye gerek yok ama.
Gerek yok. Onu at öylece, onu at öylece.
He.
Biz onu birine hediye veririz.
Oyunda ama işe yaramaz yalnız. Daha göre yaramaz. Burada büyüyen beyaz yavru. Bu yavru yeni daha havada yeni sertleşiyordu. Kanatları bitti yalnız.
Evet, ikiye düşmüş.
Evet. Kanatları bitti.
Dişi mi abi o yavru?
Dişi dişi evet.
Güzel. Alan arkadaşımız devam ettirsin.
Şu şekeri dediğimiz kendi işte asıl polis Mustafa'nın dişisiyle, yani o dişilere girenlerle benim kendi bozlarımdan çıkma.
Hmm. Bu da mı erkek abi?
Erkek. Ya bunu altından çıkan yavrular oynayacak. Yani yavru verir, yavru veren özelliklere sahip kuş.
Evet.
Mesafeli kuş, sesleri iyi, taklaları zor.
Bu neyden çıkma abi bu kuş?
Bunun bir tarafı sarılardan. Bizim bu polis Mustafa'nın var ya, bir zamanlar dedim ya dişi hediye etmişti diye.
Evet.
O kana giren dişilerle kendi kendi bozlarından çıkma.
He. Sarıyla bozdan düştü.
Evet, bozlarından çıkma. Bu erkek yok, terasta uçtu. Bu erkek.
Maşallah.
Mesafeler iyiydi. yirmi yirmi beş metre, otuz metreye dolduruyordu. Ama çok kanat salıyordu. beş altı saat. Bir çatıya vurdu inerken terasta. Belini kırdı gibiydi. Perişandı. Sonra da toparladı ama tabi artık damızlık oldu. dört yaşında bu erkek.
Evet.
Bu erkek dört yaşında.
Maşallah.
Hı.
Bu dişiyi alan kim alırsa uçursun, muhteşem bir kepçeleme var bunlarda. beş altı takla, yedi takla. Fakat yirmisiyle sıçraması bir olan kuşlardan.
Hmm.
Bunun da öpüz bir kardeşi var, yuva kardeşi. Araba kuyruk. Anında hafif beyazı var. Öbür tarafta. Onun yuva, öpüz, yuva kardeşi.
Bu neyden çıkma abi? Ney bunların anne baba?
Bunlar, babalar bunlar, anneler yana döner taklalı.
Hmm.
Babalar araba erkek. Bu dişin kendi öpüz pozlarından fakat yumurtayı kesti. Ben bunu öyle veriyorum sana.
Tamam abi, sıkıntı yok, at.
Bunu da e, bunu zaten boz erkeğin, boz duman erkeğin kardeşi bu da. Ama uçmadı, söktü.
Az önceki o dört yaşında olanı.
Evet evet. Onun öpüz öpüz. Orada da var dört beş tane kardeş daha.
Hmm.
Asıl bizim kuşların kökü onlar zaten.
Anladım. O yavru olanlardan değil mi?
Ya tabi boz, tabi bozlar, boz dumanlar asıl bizim kuşların kökü onlar.
O yavrulardan da ver de arkadaşlarımız isteyen olur. Onlardan da uçurtturak abi.
Tabi tabi. Tabi inşallah.
Bu neymiş maşallah.
Bu da benim biraderim kuşlarından. Bunlarda muhteşem bir mesafe var ama yani yavru almak zorlaşıyor bunda.
Neden?
Ya işte her kuşa uymuyor. Bazı kuşlar da yüksekten gidiyor.
Ha, kendi arasında mı gireceksin?
Oo he. Ama tek getirdiği zaman aşırı uzun kaçıyor. Yani ha
Peki bunu bunu neye? Buradaki bozlardan var mı bunlardan aynı kan?
bunlar, bunlardan en güzel vurabilecekleri sarı erkeğe vurabilirler. Bıyıklı sarı erkek var ya.
He.
Ona vurabilirler. Benim bozlardan dedim ya şeylerde çıkma, sarılarda çıkma diye.
Tamam.
Bunu onlara vurabilirler. Bu ona uyar yani.
O zaman bıyıklı sarı erkeğin yanına koyak bunu eş olarak.
Ha bıyıklı. Ha. Onu ona vurursan uyar. Çünkü ikisinin de bir tarafı bozlardan.
Ay maşallah, fiziğine bak ya. Tam bir sporcuymuş ha. Bu ne abi?
Benim biraderim kuşlarından bir kardeş mükemmel oynadı. Bu taklayı çevirdi ama sertleşmedi daha.
He. Ne bu? Boz benekli takkeli.
Evet.
Pis takkeli he mi?
Evet.
O da erkek.
Bunun da bir tarafı alalara girer. Bir tarafı kirli alalara girer.
Bu gökün.
Evet. Anne tarafı gök bunun. Baba tarafı kirli alalara girer. Bu da şu anda havayı başta.
Havayı kaçtı.
Evet, havayı başta şu an. Bu da biraz önceki gösterdiğim bozmanı takılıyor mu?
Evet, iki, iki kardeş diyordum.
Öpüz onlardan. Evet.
Bu da onların kardeşi. Bu uçtu mu abi?
Evet. Uçtu bu da. Havada bir iki bir iki üç vaziyette.
He. Tamam.
Bak şunlar dursun.
Ne onlar abi?
İki tane dursun.
Dursun dursun onlar.
Onlar kalsın.
Heh. Küçük onlar. Onlar bize gitmez abi. Yola böyle yola böyle de gitmez onlar.
Ölür gittiği yerde. Gittiği yerde ölür onlar.
Aynen. Bunları alak içeriye abi.
Tamam dur.
Bunları alalım içeriye abi. Şuradan sen bize yavrulardan göster.
Ya buradakiler de zaten benim bozlar, gökler hep onlardan çıkıyor.
Mesela şunu alan adam uçuracak istediği gibi. Muhteşem sistem hareketi var bu.
Vallahi kendileri bilir. Özellikle de alaymış ki hiç kimseye teklif etme yolum yok. Güvenir alırsa alsınlar, yoksa ala zaten benden kümesten çıkmaz. Ört burayı abi.
Bunlar bizim terasta.
Şimdi buradan buradan hep uçurulacak tayfa, doğru mu abi? Genç olan tayfa.
Hep uçur. Evet evet evet. Kanatlarını değişenler var, hep taze. Bu senenin yavruları.
Hep bu senenin yavruları bunlar.
Tabii bu senenin yavruları. Ya.
Peki o zaman hiç tek tek göstermene gerek yok. Sen gel bu tarafa. üç beş tane yem at abi. Kuşlar çıksın. Kuşlarımızın renklerini görmüş olak. Gel. Neymiş bunlar abi? Dumanlı, boz dumanlı, beyaz.
Beyaz. Şu bozdumanlar hep o bozdumanlardan kardeş. Aynı bozlar da öyle.
Ha yine alaların kardeşi mi o da?
Evet tabii tabii tabii. O alanın kardeşi. İki tane var burada.
Bu da erkek herhalde.
Evet. Şu bu araba kuyruk da biraz önceki buraya koyduğum dumanlı ala var ya.
Evet, perçemli olanı.
Onun öpez yuva kardeşi. Evet. Anladın mı?
Ee,
Çok beyaz olan. Yuva kardeşim de yani.
evet. Maşallah burada da arkadaşlar bunlar hep bu senenin yavruları.
Evet evet bu sene. Bak şu araba, şu bozak kuyruğun bir kardeşini ben atmacaya verdim. Atmacaya vermeseydim keşke bir seyretme şansım olsaydı. Yani mesafeleri böyle yirmi metre, öyle aman aman değil ama attığı mesafe çok uzun. Üçgen olduğu zaman bir atmacanın kuşa saldırdığı gibi hedefe gelen kuş. Yine de bir metreye kalana kadar hiç kanat açma yok. Bir de sal olarak girerdi böyle. Ama atmacaya maalesef verdik gitti. <coughs> Boz kuyruğu da mesela bak aynı onlardan. on beş kuyruk.
Şu boz kızıl yerdeki yavru.
Tabii tabii tabii.
He.
on beş on altı kuyruk oluyor onlar genelde.
Arkadaşlar bunlar da hep bu senenin yavruları olanlar.
Evet evet.
Yavru ihtiyacı olan arkadaşımız da ne zaman isterse bunlardan.
O alada daha önce alaların kardeşi o. Gökala.
Şu gökala, şu çakmaklı alaların, kirli alaların.
Evet o gökala. Şu kirli ala. Evet evet. Bu da kirli ala.
He.
Bu dumanlı ala sadece şeyle kardeş.
Evet.
Şu koyu olan Arap'la. Onun yuva kardeşi evet.
Araba kuyruklar. Bu araba kuyrukların ikisi de mi erkek?
İkisi de erkek.
He.
Fakat kardeş değil onlar.
Anladım.
O başka kuştan çıkma. Bu başka kuştan çıkma. O benim biraderim kuşlarla benim kuşlarla çıkma. Bu kuş kendi kuşlarından çıkma. Duma, şey, Arap, koyu Arap olan.
Evet.
Arap'ından yana dönenden çıkma.
Sağ olasın Emre'm, Okan'ım sağ ol canım.
Neyse bunların içerisinde gerçekten yani hani latif olsun diye söylemiyorum yani bunu uçursunlar, söktürsünler. Beğenmeyen olursa da savaşı değil beni arasınlar veyahut da bana yazsınlar. Abi he abi böyle böyle diyordun diye.
Eyvallah Fehmi abi. Arkadaşlar Fehmi abimiz de Ankara kuş camiasında geçerli ismi olan bir abimiz. Güzel de kuş bakar yani. Allah'a var şimdi. Sağ olsun bizi de tercih ettiği için buradan hepinizin yanında kendi adıma Fehmi abiye de saygılarımı sunuyorum. İşi gücü rast gelsin.
Amin, Allah razı olsun.
Gerçekten güzel kuşlar arkadaşlar. Bir emekçinin hizmet ettiği, beslediği kuşlar yani öyle derme çatma bir kümes değil burası.
Toplama kuş değil yani. Kendi kuşlarımız.
Aynen.
Yani bunlar ta seksen sekiz yıllardan beri benim kendi kuşlarım.
Askerden geldikten sonra bir iki sene beslemedik. Onlar zaten askere giderken bir arkadaşa bıraktım. Orada çalındı kuşlarımız. Daha sonradan başladık. seksen sekizden sonra başladım. O günden bugüne kadar ne kuşum çalındı. Terastayım zaten. E, kuşlarımı da yani altlardan çıkan hoşuma gitmezse kesinlikle kimseye vermem, sır ederim. Yani ve benim birader de kuşlarını iyi kötü anlar.
He.
Ona derim bunları ver böyle böyle gitsin derim yani. Hani adımızı kötülemesin diye.
Aynen.
Çünkü bir tane kuşun kötü olursa adını kötüledim bitti işte hayatı. İstediğin kadar zıpla.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Evet arkadaşlar. Buradan tekrar Fehmi abimize teşekkür ediyorum. Bakın burada bir dünya yavru var arkadaşlar. Dumanlı, boz dumanlı, kara kirli, boz, gökbenekli, beyaz, yavru isteyen.
O gökmenekli zaten burada gökmeneklerin kardeşi.
Bunlar gökbenekliler belli zaten.
Baba şu şu.
Evet.
Babaları bir, anaları ayrı. Onlar biz buradakilerin annesi beyaz. Bunların, bunun anası gök dişi.
Hmm.
Bu onların büyüğü yalnız.
Durum böyle arkadaşlar. Bugün akşam da çıkartacağız arkadaşlar. Geri kalanları da kümese koyacağım zaten çiftliğe. İsteyen arkadaşlarımız olursa Fehmi abimizin kuşlarından yavru da var, eke de var, uçan da var, hazır da var.
Evet.
Kanat bekleyen de var, kanadını doldurmuş da var. İşin özü aslı bu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Akşam yirmi iki sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Fehmi abim bir şey diyorsan arkadaşlara söyle.
Herkese selam olsun. Allah herkesin emeğini boşa çıkarmasın.
Kuşların hakkında söyleyeceğim bir şey varsa onu söyle.
Ya, her alan güle güle beslesin. Allah utandırmasın diyeyim. Ne diyeyim? Yani kuşlar gerçekten yıllardır beslediğimiz iyi kuşlar. Altlarından hani beğendiğimiz, seyrettiğimiz kuşlar. Eşimize, dostumuza paylaştığımızda, verdiğimizde bizi mahcup etmeyen kuşlar. Ha işlerinde tekleme tökleme oynamayan, sökmeyen olur mu? Elbette ki olur. Ama o tek tük olacak yani. Hani on kuşta iki kuş olabilir ama on kuşta sekiz kuş olursa sıkıntı yani.
<laughs> Evet doğru söyledin. Eyvallah Fehmi amcam.
Evet.
İşin gücün rast gelsin. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Fehmi abimin kuşlarını akşam yirmi iki sıfır sıfırda tezgaha koyacağız arkadaşlar. Kendisi bize birazdan buradan söyleyecek. Şunu şuna ver, şunu şu fiyata ver, bunu bu fiyata ver. Ona göre de akşam yayındayken arkadaşlar görüşürüz. Kimin nasibi varsa, rızkı varsa, sebeplenecekse buyursun yirmi iki sıfır sıfırda gelsin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.